Gürkan. Gürkan. Oğlum bu herifler bizi geldiler gene buldular. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Vallahi nereye gideceksek gidelim, uzaklaşalım yeter dayıoğlu ya. La oğlum Ankara'yı bize dar ettiler la. Bu bebeler bizi nasıl buldu yine?
Gürkan bak ben sana diyeyim. Hatırladın mı? Bebeğim. İşte o bu işin peşini bırakmaz. Hatta şu an bunlar bizi bir yerden pisilerle, sniperlarla izliyor olabilirler.
Polis çağıralım.
Ayağımıza mı çağıralım Gürkan? Ne diyeceğiz? Amirim mafya geldi bizi korkuttu. Niye korkuttu? Onu şey onu, o niye korkuttuğunu boş verin amirim. Bizim eskiden bunlarla yapmış olduğumuz işler falan var ama onların hepsini unutun. Hazır buraya kadar gelmişsiniz. Madem iki lafın beline kıralım. Hatta rakı içelim, buz katıyorum. Mu diyeceğiz, ne diyeceğiz? Zaten asabım bozuldu. Asker kaçayım. Ananız... Askere mi gitsem la ben? Sonuçta devletin malı oluyorsun yani. T S K beni her türlü korur illa.
Vallahi bizde bu şans olduğu sürece dayıoğlu sen askere gidersen savaş çıkar, yapma etme toprağım. Kıyma memleketine.
Hey babala. O zaman azıcık su koy da kıvamı olsun. İki parmak. Yalnız birisi çıt.
Buz katıyorum.
Teyzemin evladı. Gitsek ne olur ki? Ha? Ne kaybederiz oğlum? Hayatımızda ne değişir yani? Belki de ayağımıza kadar geldi oğlum hayatımızın fırsatı. Sonuçta mafyadan resmi bir teklif var. Hayatımızın sonuna kadar bu böyle mi devam edecek oğlum? Sincan'ın Tarkan'la Musti olarak mı ölek la? Hayır belki de hayatımız değişecek bilemiyoruz ki. Sağlık ocağı ne la? Ben de özel hastanede muayene olmak istiyorum belki. M R çekmek istiyorum. Kolonoskopi yapmak istiyorum. Yekten kuşu yaptıracağım belki. Göt benim değil mi oğlum? Grip değil la. En adi hastalık. Ben grip olmak istemiyorum oğlum. Köpek de grip oluyor. Ne yanlış mı? Köpek de grip oluyor. Hepimiz biliyoruz ki bazı asil hastalıklar da var yani. Yalan mı diyorum Gürkan? Hayır ne olur yani biz mağazaya girip alışveriş yapacağımız zaman ilk önce fiyatına değil de malzemenin kendisine baksak, bedenine baksak, rengine, kumaşına baksak yalan.
He babala. Alışveriş merkezlerine gittiğimiz vakit arabayı rahat rahat park edebilsek, tüplü diye bizi kovmasalar, tavan arası ya da eksi birinci katta oturmasak, güneş gören bir odamız olsa, la güneşi geçtim bir tane penceresi olsa, o pencere tuvalette olmasa la.
Çöp toplama günleri olan bir tane mahallede yaşasak, köpeğimiz olsa bebekle gezdirsek. Çok mu şey istiyorum la?
Çalgıcı değil de müzisyen deseler. Sanatçıyı geçtim ha. Müzisyen desinler yeter. Evde on tane demo kaset doldurduk oğlum. Onlardan bir tanesini ölmeden önce korsan tezgahında görmezsem gözlerim açık gider Gürkan. Çok şey mi istiyorum?
Bir yere gittiğimizde rezervasyonunuz var mı dediklerinde var la bebe desek. Beraber olduğumuz kadınlar Türkçe bilse. Ben anlamıyorum oğlum ne dediklerini ya. Konsantrasyonum bozuluyor. Davay, davay, davay. Nereye kadar davay la?
Ben diyorum Çanakkale Boğazı. Şşş.
Aklıma geldi söyledim oğlum. İçime mi atayım la?
La oğlum sen demiyor muydun Türk kızları bu işi beceremiyor. Kızlar çadırında kan verir gibi yatıyorlar na böyle. Ama bunlar adamın kanını emiyor. Mesleğinden midir nedir diye.
Dedim mi la? Nasıl gaza geldiysem artık. La oğlum ben çok sıkıldım itilip kakılmaktan Salih. Burama kadar geldi ya.
Bu işi uzatmanın alemi yok. Azıcık cesaret Salih. Efsane geri dönüyor İstanbul. Hadi bakalım buyur buradan yak. Sen mi büyüksün? Ben mi büyüğüm İstanbul? Ney? Ney? Keyfimden mi söylüyorum? Mafyaya giriyoruz yani, boru mu? Normalde mafyaya öyle elin kolunu sallayarak giremezsin ortağım. Ney bunun sınav mı var? M G S'ye mi giriyorsun? Araya tanış mı sokacaksın? Okul mu var oğlum bunun? Bunu artık kabullenmek lazım ya. Şansımız döndü yani. Bundan sonra güçlünün yanında olacağız Gürkan Efendi. Hayır bir Tatar Ramazan vardı, niye Tatar Salih olmasın? Niye? Ankara'nın neyi eksik?
Dayıoğlu o zaman o adamların dedikleri otele biz gidelim, yerleşelim, konuşlanalım la. Güç bizimle olsun la artık.
Kuş ne la?
Kırıldı la bu. Güç, güç.
La Gürkan, hadi kalk gidelim, hadi, hadi.
M G S ne la?
Mafya giriş sınavı.
Neyle giriyorsun? Topla tüfekle mi?
Nunçikayla, nunçikayla, hadi, hadi. Merhaba bebek, ben Tartar Salih. Bize birer tane oda boşalt. Boş odalarınızı istemiyorum. Birilerinin rahatı bozulsun. Dolu odaları boşalt. En üst katta ne kadar odanız varsa alayını boşaltacağım. Hepsini de kendimi tatmin edeceğim. İstediğimiz kadar kalacağız. Mini barlarınızı talan edeceğiz. Alkollü, alkolsüz, tatlı tuzlu neyiniz varsa parçalayacağız. Banyolarınızda bulunan havlularınızı yüz vücut ayırmaksızın çoracağız. O minik şampiyonlarınız yok mu? Onları sakın unuttuğumu zannetme. Onları da çalacağız. Kimlik bırakmayacağız. Ödeme yapmayacağız. Tehlikeli ve tekinsiz piçleriz biz. Bu gece saat sıfır bir sularında odamıza geleceğim. Seninle ilişkiye gireceğiz. Birim.
Bacı merhaba. Ben Sincanlı Musti. Boş odanız var mıydı acaba? Biz mafyada söylemesi ayıp yarın işbaşı yapacağız da yatacak yerimiz yok.
Burayla anlaşmaları varmış. Gidin kalın dediler. Sakın para pulu vermeyin, otele de karı kız atmayın dediler.
Çok iddialı olduğumuz bir alan değil zaten. Bize bir tane oda, tek yatak yeter. Başlangıçta yatarız değil mi Gürkan?
Tabii tabii.
London, Paris bizi bozar. İstanbul varsa ondan alalım. Ee Tülay, ne diyorsun, nasıl olmuş?
Onca yıl sonra karakterlerden kopmamışsınız. Vallahi ben çok etkilendim. Tebrik ederim. Ya şunun devamını izletsene bana.
Ee, şimdi benim bu noktada devreye girmem gerekiyor sanırım. Efendim şöyle, e, devamı yok.
Nasıl? Siz beş gündür Ankara'da değil misiniz?
Sadece bunlar var Tülay. Diğerlerini çekemedik. Para çıkışmadı.
Para mı çıkışmadı? Ya siz ilk filmi otuz bin liraya çekmediniz mi? Beş günlük çekim için iki yüz elli bin lira yetmiyor mu size?
Efendim yönetmenle konuştum. Bunlar o parayı rolü çözümlemek, karaktere girmek için harcamışlar. Bir nevi ön prodüksiyon yani.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Garson! Burada kaç tane kız çalışıyor lan?
Heh, işte onların hepsine Ahmet Kural'dan, bak altını çiziyorum, Ahmet Kural'dan birer tane viski.
Ahmet Kural'ım lan ben. Bir şişe değil, iki şişe ulan. Hadi. Garson!
Mucuk. Haydi bakalım Kural.
Karaktere girmemizde oldukça etkisi oldu bunun. <laughs> Ben Gürkan'ı çözümledim artık.
Siz filmin Ankara çekimleri için biriktirdiğiniz paraları yediniz mi?
Hem de pavyonlarda yemişler efendim. Millet orada evini, arabasını, tarlasını bırakır. Bunlar filmin sekiz on sahnesini bırakmışlar gelmişler.
Ya Salih bir abartma ya. Daha önemli şeyler var Tülay. Selçuk bizle konuşmuyor, bize küsmüş. Yönetmenin oyuncuya küstüğü nerede görülmüş ya?
Tamam ya, Allah Allah. Ne ağlayıp duruyorsun oğlum?
Abi siktir git!
Ya ne içti git ya? Genç adamız ya. Bir daha çekeriz, biriktiririz ya para.
Harca geleceğimde kaç sene bekliyoruz o parayı?
Ya Allah Allah. Neyi kaç senede ya?
Ahmet üstüne gitmesin.
Lan neye üstüne gitme ya?
Ahmet vurur.
Lan neye vuruyorsun?
Sadece size değil, hayata küstü adam. Bana geldi. Salihçim dedi, böyle burasına bir şey oturdu. Gözleri doldu, başladı ağlamaya. Adam bedbaht olmuş. Kafasında üç tel saçı vardı, onları da dökmüş. Gel aynak kuşuna dönmüş gariban ya.
Ya siz ne yaptınız arkadaşlar? İnsanlar bu filmi bekliyor. Ne diyeceğiz biz şimdi?
Yönetmen annemi babamı hacca gönderecektim ben o parayla. O para benim kötü gün paramdı. Bunlar pavyonda yediler dedi.
Türk lirasından altı sıfır atılmamış mıydı ya?
Hangi para birimi la bu?
Tamam ee, şey yapmayalım fazla Salih abi.
Sivas'ta adamım ben. O parayla Şarkışla'da iki tane ev alırdım dedi.
Salih abi anlaşıldı abi.
O iki sahneye de alsınlar, tenasül uzuvlarına soksunlar dedi.
Tamam tamam. Ben bir şekilde konuşacağım Selçuk'la.
Efendim bence yeltenmeyin. Ben onların menajerlerinin ta diye başlayan bir cümle kurdu. Ben sonunu dinleyemedim. Beş on dakika sonra işim çıktı, ben kalktım gittim. Cümle hala bitmemiş olabilir. İsterseniz arayın, sonuna yetişirsiniz yani.
Doktor hanım ben düşündüm, taşındım. Benim çarem sizsiniz.
Nereniz ağrıyor?
Şöyle şu kısımda enteresan, ilginç, garip bir ağrı var. Gitmek de bilmiyor bir türlü arkadaş.
Vallahi benim bildiğim orada bir eklem yok. Ama konu siz olunca tabii emin olamıyor insan.
Ya aslında konunun benimle de pek bir ilgisi yok. Sayın Başhekim'in bilinçaltıma üçüncü köprüyü inşa ettikten sonra bende bir gariplikler oldu. Bir değiştim. Hayata bakış açım değişti benim ya.
İyi, uzanın şöyle. Aa vallahi uzandı ya. Cavit Bey, sizin probleminizin benimle ne ilgisi olabilir?
Ya şimdi Feride Hanım, duyduğuma göre ben bir araştırma yaptım. Sayın Başhekimim sizin eski işvereninizmiş. <laughs> Bana bir tek siz yardımcı olursunuz. Kurban olayım yardım edin bana.
Ya ben artık onlarla görüşmüyorum ama pek. Ama kendisi çok şeker bir adamdır.
He he he. Siz bir de gelin onu bana sorun. Şeker adamın laneti gibi çöktü üzerime, bırakmıyor, yapıştı. Halbuki bir suçum günahım da yok benim. Taktı adam bana. Hani umumi tuvaletlerde bir tanesi kimliğini belli eder de o saatten sonra yapılan bütün kokusal ve gürültüsel şeylerin sorumlusu ilan edilir ya. İşte benimkisi de o hesap gibi ya. Adam bütün kötülüklerin anası belledi beni. Ne varsam benden biliyor ya.
İyi de ben ne yapabilirim ki?
Şey diyorum ya. Siz şimdi arasana sayın başhekimimi. Cavit güzel adamdır, iyi adamdır, hoş adamdır deseniz. Ha, belki bana olan özel ilgisi değişir.
Yok Cavit Bey, mümkün değil, yapamam.
O zaman ben de bunu yapmak istemezdim ama KASIKLARIMDA ciddi bir ağrı mevcut şu anda. İsterseniz bir indireyim bakın ama uyarıyorum. Ben bile her gördüğümde tedirgin oluyorum, şaşırıyorum. Bakalım siz buna hazır mıymışsınız? Ben indiriyorum o zaman tumanı.
Yok ben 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 hemen arıyorum şimdi. Şimdi arıyorum. Efendim merhaba, Feride ben. <laughs> Efendim şımartıyorsunuz beni ama. Bilmem, hala güzelimdir herhalde. Ya nereden buluyorsunuz bu tatlı sözleri? Efendim e, ben sizi şey için rahatsız etmiştim. Benim bir arkadaşım var Cavit. Evet o Cavit. Evet, saçları kendini korumaya çalışan garip deniz canlılarındaki gibi. Yani ilginç bir benzetme oldu ama ona da evet. Efendim kendisini telefona veriyorum.
Yok yok yok. Basur ameliyatı oldu, götünü kestiler de. Öldü de öldü, gözünü seveyim verme.
Hemen veriyorum.
Öldü mü öldü.
Sayın Başhekimim, saygılar efendim. Evet efendim. Evet, evet, evet. Ben o organı bilemedim ya. Tabii insan doktor olunca her türlü kemiği organı adıyla biliyor. İnsan ayağında yirmi altı kemik varmış. Hepsinin adıyla tek tek küfretti adam ya. Sayın Başhekimim. Tabii tabii o dediğiniz konuyu ben araştırdım efendim. Tabii sular seller gibi ezberledim. Ne demek? Siz bir şey yap diyeceksiniz de ben yapmayacağım. Sebep veririm boşu boşuna efendim. Evet. Efendim frontal lob, parietal lob, oksipital lob, e, bir de temporal lob efendim. Ha, bir de bu şey, cerebellum efendim. Ses ve konunun hakim olduğu kısmı seçmişsiniz. Siz de az değil misiniz elle ama. Haftaya konumuz. Tabii tabii. Göğüs kafesini araştıracağım ben efendim. Tamam. Evet efendim. Efendim en güzel yerinizden öpüyorum. Yenge hanıma hürmetler efendim. Evet, siz içimde kıpırdatın. Ben Feride Hanım'a veriyorum telefonu. Hoşça, saygılar efendim. Ben o tumanı indirecektim ya.
Buyurun efendim. Ya efendim artık utandırıyorsunuz ama. Çok naziksiniz. Tamam, teşekkürler. İyi günler.
Ben o zaman gideyim.
E yani.
Ağzıma sıçtım Feride ya.
Ay. Ne? Ay.
O ne lan? Şenol Bey bu ne?
Şimdi Ahmet'im, Talip Bey mini eteği yetersiz bulunca biz de size İskoç kildi giydirmeyi uygun gördük. Yani ne yapacağım?
Ve iyi de İskoç eteği değil ki bunu S T bildin ya. Tokalı kemeri de takmışsınız kardeşim. Para da yetmemiş, boya alamamışlar. Gözünüzü seveyim. Bacağım beyaz, üstü siyah ya. Süt gibi.
Sütlü kahve.
Adamın elimin tersiyle yerleştiririm ağzına.
Şimdi Ahmet'im, bizim yapımın inkarları belli olduğu için biz onu posta halledeceğiz. Sen merak etme, sen etini ye, postunu düşünme, tamam mı?
Beyefendiler, hanımefendi ve değerli büyüğüm. Böyle homofobik davranmaya gerek yok. Çünkü kıyafetler renkleri ve şekilleri itibariyle kültürden kültüre farklılık gösterebilir. Eğer müsaade ederseniz sizin için bir şiir hazırladım. Onu okuyayım. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı.
Ay çok şeker. Dayı.
Ne güzel konuştun, aferin lan.
Hocam Salih arkadaşımız bence doğru söylüyor. Çünkü biz aktörüz ve tabularımız olmamalı. Ben senaryonun gerektirdiği her şeyi yapmaya baştan hazırım. Zaten daha önce ten rengi don giyip havuzda klip çekmiştim ve bağırsaklarıma kadar göstermişliğim vardır. <laughs> En nihayetinde bir William Wallace, iki ben.
Çok meraklıdır göstermeye kendisi. Ulan senin o aldığın parayı bana versinler. Ben bu elbisenin desenini vücuduma dövme diye yaptırırım. Giydi çıkardı derdi olmasın diye lan.
Zaten senaryoda yazan her şeyi yapmak zorundasın nokta org.
Ort ne lan?
Para ne lan?
Elini indir ulan!
İndirmesen olur lan.
Yere sesi strese sokmayın. Alo tamam durun. Dağılın diyorum. Siz birbirinize giriyorsunuz ya. Ayrılın, yürüyün gidin. Ecevit bacım sen bir dur bekle. Durun lan. Allah Allah. Ya Ecevit bunların derdi sıkıntısı ne de bakayım bana.
Ya benden duymuş olmayın ama Murat'ta bir alkol problemi varmış. Ahmet de kumara mı başlamış, erkek arkadaşıyla mı tartışmış? Stresleri ondandır.
Demek ki
Ya.
tam da işte rayına giriyordu o ray. Neyse tamam. Sen kendine iyi bak. Ay elektrik mi var lan sende?
Ben de Salih abiden aldıydım az önce.
Bir toprakta yalın ayak dolaş sen ya. Tamam neyse ben bunları senden duymuş olmayayım da.
Sadi'den duymuş olabilirsiniz ama bunu da benden duymuş olmayın.
He mi?
Evet.
Tamam peki hadi sen bir hazırlığa git. Erkek arkadaş diyor ya. Hakkı, hakkı, hakkı.
Feride yenge evde tek başına kaldığından psikolojisi bozulmuş. Ahmet gittiği her yere onu da getiriyor.
Benim psikolojim falan bozulmadı. Hı hı. Evet, bozulmadı. Kemal Sunal taklidiydi bu.
Anladım maalesef.
Eşşoğlu eşek.
Dayanamayacağım artık. Kestik kestik öf.
Sıkıntı yok. Baret var, baret. Ama sen yine de kes Vedat.
Ben geldim Feride.
Hoş geldin Ahmet.
Feride, nedir o tam olarak?
Ninja kaplumbağalar. Leonardo, Donatello, Rafael, Michelangelo ve Osman Hamdi Bey. Kendisi sevdiğim bir sanatçı olur.
Ne yapıyorsun tam olarak Feride?
Arkadaşlık ediyorum Ahmet. Pizza yer miyiz gençler? Yaşasın! Terbiyenizi takının. Siz nasıl arzu ederseniz diyeceksiniz.
Karı kafayı yedi.
Salih abi eve uğradı. Bir şey ileteceksen bana söyle dedim. Ben de muhatap bile olmadı, not bıraktı.
Nereye? Sakızla yapıştırmış ya. Ahmet şu kadını hala evine sokuyorsun ya, sana bir şey demiyorum. İmza Salih. Not, imzayı bu kağıtta arama, alçıya attım. Adettir. Alçıdaki isimlere dikkat et. Küçükçekmece Askerlik Şubesi'nde bu kadar erkek ismi kayıtlı değil. Anakonda Ziya kim lan? Ya ilk defa duyduğum isimler var yemin ediyorum ya.
Ahmet arkadaşlarım onlar.
Alçı alçı değil anasını satayım. Saatli marif takvimi be. Doğacak olana seç buradan isim koy. Bütün keyfimi kaçırdın Salih abi ya.
Salih abi beni hiç sevmiyor değil mi?
Sen Salih abiyi zerre tanımamışsın. O öyle bir insan değil.
Yemeğine eser miktarda arsenik atıyorum. İki aya kadar ayağı iyileşmezse meseleyi kökten çözeceğim. O ne lan?
Ben şu kaseti bir alayım da bu kaseti.
Abi.
Ne abisi lan?
Abi iş yapıyoruz ya. A- abi. Ya gözünü seveyim. Ya abi bana zimmetli.
Meyhane dönüyor mu?
Yok efendim ya, Michael Bay filmi mi bu? Gereksiz prodüksiyon gereksiz. Meyhane dönmüyor. Meyhanenin ortasındaki döner dönüyor efendim. Bence piyasada çığır açacak bir fikir bu. <laughs> Taşlar yerinden oynayacak.
Daha önce bu sektörde bir tecrübeniz yokmuş.
Asla. Zaten daha önce meyhane sektöründe bulunmuş olsaydım farkında olmadan bir takım kurallarla kendimi kısıtlar, bu çarpıcı döner meyhane fikrimi aklıma getiremezdim diye düşünüyorum efendim. Bence daha önce bu sektörde bulunmuş olmamam en büyük şansım.
Bir milyon lira kredi istiyorsunuz.
Yuvarlak rakam. Küsuratlarla falan uğraşmayalım şimdi. Nasıl olsa bu para ödenecek, bu bir borç. Üç eksik, beş fazla efendim. İsmi bile hazır. Salih. Salih. Arada tire var.
Hmm. Kefiliniz de yok.
Evet. Yani kefil işiyle uğraşmak istemedim. Aslında ben bu döner meyhane fikrine o kadar çok güveniyorum ki yanımda kefil getirmeye tenezzül etmedim. Havası vermek istedim. Kefille krediyi herkes alır efendim. Ben o kadar eminim ki kendimden yalnız geldim hesabı. Bilmiyorum anlatabildim mi? Anlatamadıysam altyazı geçeyim. Yani alttan yazayım.
Tamam Salih Bey, ee, biz sizin başvurunuzu aldık. En yakın zamanda zaten size cevap gelir.
Aha. A, aha, a, şimdi. Ya parayı bugün alamazsın diyorsunuz öyle mi? Yani tamam hadi bunlar bu formaliteler falan ne kadar sürer acaba ya? Yani iki gün sürecekse neyse de iki günden fazla sürerse benim kişisel ihtiyaçlarım için bir miktar avans almam lazım benim yani. Yani o zaman benim bir iki yüz dolar bir almam lazım yani. E, üç gün diyorsunuz altı yüz dolar o zaman. Yani benim alttan alta aklıma başka bir fikir daha geliyor ama ekonomik olur, sizi biraz zora sokar. Bilmiyorum sıcak bakar mısınız?
Yok yok, bizim öyle bir uygulamamız maalesef yok.
Tüh, keşke öyle bir uygulamanız olsaydı. Gerçi uygulamayı ben yapacaktım ama. Ee, neyse o zaman ben e, sizden haber bekleyeyim. Ee, çok güzel, çok nezih bir ortam. Halkla ilişkileriniz çok iyi, gerçekten çok iyi.
Sağ olun, sağ olun.
Bu arada bu Faruk K benim kankam olur. Bilmiyorum işe yararsa isterseniz dosyaya koyun.
Tamam, teşekkürler.
O zaman iyi günler.